Bir daha kimse bana bu konudan bahsetmeyecek. Bu dosyayı bilgisayarınızın çöp tenekesine atıyorsunuz.
Ay tamam.
Efendim? Tamam bir dakika sorayım. Haluk Bey, Selam Bey arıyor.
Söyle o light erkeğe önümüzdeki 25 yıl beni aramasın.
Duydunuz değil mi? 25 yıl aramasın dedi.
Ne dedi?
Vallahi o kadar çok güldü ki hiçbir şey anlamadım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor durum?
Kötü.
Haluk amca helal olsun, birinci seçilmişsin.
Ay dersler nasıl paşam?
Kaç kişi katıldı bu yarışmaya? Kaç kişi arasında birinci seçildin?
Bir kişi.
Büyük bir rekabet varmış yani.
Duygucuğum sen Orçun'a bir oyun açar mısın? Yoksa bilemiyorum yani.
Hadi Orçun, süper bir oyun yükledim.
Yarışmalı bir oyun olsun. Ben de Haluk amca gibi birinci seçilmek istiyorum.
Tamam hadi.
Haberlerde bile Haluk amcayı söyledi.
Ne diyeceğim Haluk? Diyorum ki ikinci yarı Alex bol bol golleri atar, Beşiktaş'ta şampiyon yapar. <laughs> Değil mi?
Alex Beşiktaş'ta oynamıyor.
Ya ama şaka canım, şaka tabii ki Alex orada oynamıyor. Haluk şeyde oynuyor Alex. Alex nerede oynuyor?
Tuna sus yoksa bilemiyorum yani. Acil servisler bedava olmuş biliyor musunuz? İster özel hastane, ister devlet hastanesi gidiyorsunuz ve para ödemiyorsunuz.
O sigortalılar için Gönülcüm.
Aa yok yok. Herhangi bir sosyal güvencen yoksa da ödemiyorsun. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Fonu ödüyor.
Hatta acile gittin, seni hastaneye yatırdılar. Mesela 20 gün hastanede kaldın. Ona da para ödemiyorsun.
Aynen. Ama kimse bilmiyor. Bak bunu iyi duyuramadılar. Halbuki çok güzel bir şey.
Çok.
Görüyor musun? Şimdi film sektörü çöktü.
Ne alakası var?
Şimdi ameliyat parası lazım, banka soyalım hikayeleri vardı ya, onların hepsi tarihe karıştı. <laughs>
Büyük konuşma. Benzin de 4 lira oldu. Artık insanlar benzin için banka soyarlar.
Gönül, bence acil benzin de bedava olması lazım. Düşünebiliyor musun? Gidiyorsun benzinciye, bana acil benzin lazım diyorsun, bedava benzin veriyorlar. Nasıl fikir?
Çok iyi fikir.
<laughs> Benim var böyle güzel fikirlerim. Toplayacağım hepsini inşallah bir yerde. <laughs>
Evet.
Böyle Bilhassa konuyu değiştirmeye falan çalışıyorsunuz ya, iyice sinir oluyorum hepinize ha.
Hiç konu falan değiştirmeye çalışmıyoruz biz.
Hele sen! Hani bu konuyla ilgili bir şey söylemiyorsun ya, böyle iyice çıldırıyorum yani böyle.
Aa, ne alakası var canım? Allah Allah.
Aa, zil çaldı, ben kapıyı açayım. Ya zil bak, böyle kapı, biri geldi.
Gel bakayım.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gel bakayım kadın gel.
Sağ olun. Sağ olun. Buyurun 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 buyurun.
Oo.
Geldiniz.
Geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun Menderes Bey.
Ya, sağ ol. Ha. Tebrik ederim Dünür. Birinci olmuşsun ha. <laughs> Vallahi okudum, gurur duydum. Arkadaşlara bu bizim Dünür dedim. E ne olacak İnci? Seni kupanmayacak da. Şampiyon mu oldun?
Ay ben size de bir şey ikram edemedim. Ne içelim? Çay, kahve ne içeriz? Ne?
İnci sen kupayı aldın. Şampiyon oldun değil mi? İnşallah bizim Denizli'de şampiyon olur da çifti kupu kaldırırız. <laughs> Esasında içerideki maçları vermeseydik şampiyon olurduk. Neyse toparlarlar gari.
Aslında yemek yarışması olsaydı Menderes abin de kimseleri bırakmazdı kupaları.
Seni inat 50 kilo vermezsem beni de küçük Menderes demesinler.
Sen 150 kilo versen de hissedilmez. Senin hissedilen kilon yüksek.
Ruhe kadın, ruhe. Bu kadın konuştu mu gari ben kötü oluyorum. Tıpkı kendi sahamızda Giresunspor'a, Diyarbakırspor'a 3 puan vermiş gibi hissediyorum.
Allah Allah! Ben ne diyorsun şimdi? Senin hissedilen kilon yüksek.
Ben Haluk Efendi'yle konuşuyorum. Girme araya.
Sus bakayım. Küçük Menderes.
Bu güzelin Nurten.
Küçük Menderes.
Bak.
Höt!
Buyurun.
Buyurdum, buyurdum Emineciğim.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bak, geldi seninki.
Yeni döndüm Haluk Bey. Birinci olmuşum. Ben de benim oğlandan öğrendim. Anlattı, anlattı, anlattı. Önce mitolojiden başladı. Ondan sonra Eros anlattı. Ondan sonra romantizmin tarihini anlattı. Ondan sonra sanattaki romantik akımları anlattı. Kafamı buradan şişirdi. Ben kendim boru yattım, kaçtım geldim gari. Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun Haluk Beyciğim.
Hiç unutmam, Menderes abiniz bana askerden bir mektup yazmıştı. Nasılsın? İyi mi? Hoş mu? İnşallah iyisindir. 40 yıllık yakın tarihimizde en güzel ettiği romantik sözler budur.
Çok bile yazmışım sana.
Eh yenge, abicim yenge kötü her şey yazmış. Benim öküz adam bana, seni bugün dondurmalı vereyim mi dedi. Bunca evliliğim süresince duyduğum en güzel, en romantik laf odu. Ama ben de ne ettim? Dövdüm, dövdüm, boşadım. Dövdüm, dövdüm, boşadım. Pek de etmişim.
Aman adam kurtuldu. Kurtuldu senin pençelenden.
Ne demek isteyip durun yenge?
Beni bak. Beni bak, beni konuşturma.
Konuşursan ne olmuş?
Bırak.
Konuşursan ne olmuş? Konuşturma geçine kendine.
Sus diyorsun sana. Sus diyorsun sen.
Yeter gari ha.
Sinirimi oynat, sinirimi oynatma.
Yettik be.
Ruhe kadın, ruhe kadına. Bence bu olay, yani Haluk Bey'in şampiyonluğu Galatasaray'ın UEFA kupasını alması gibi bir şey. Kolay kolay unutulmaz. Ama bir daha olur mu bilinmez gari.
Gülfidan Hanım çay?
İçin, için bir çay içen kızım. Yoruldum geri gel.